Trafiğe çıkmadan önce oturduğunuz koltuğun rahatlığından ve omurganızın zorlanmadığından emin olun. Araba kullanırken vücut gerginliğinizin olmaması çok önemlidir. Rahat bir şekilde araba kullanırsanız kendinizi daha iyi hissedersiniz. Yaşadığınız problemleri şimdi unutun. Çünkü sizi etkileyen bu durumlar trafik boyunca sizin daha fazla tepkiler vermenize yol açacaktır. Bunun için şu an sadece bu ana odaklanmak en iyisi. Yol boyunca sabrınızı sınayacak antisosyal sorunları olan kişiler yaptıklarını doğru hareket olarak gördükleri için sinirlerinizi bozmaya çalışacaktır. Ancak siz bunun farkındasınız ve tüm bu durumlara hiç aldırmıyorsunuz. Siz tamamen sağlıkla ve huzurla yol aldığınıza odaklanın. Şimdi tekrar edin. Bugün karşılaşacağım her zorluğu yeniyorum. Yolculuk sırasında yanınızda olan kişilerle tartışmamaya özen gösterin. Beraber geçirdiğiniz sadece güzel anlardan bahsedin. Şimdi tekrar edin. Elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Trafikte çocukça hareketler yapan, gereksiz kornaya basan, sizi sıkıştıran kişiler olabilir. Sakinliğinizi koruyarak derin bir nefes alın ve o kişilerin geçip gitmesine izin verin. Tepki vermeniz sizi daha da yıpratacak olan stres düzeyinizi artıracaktır. Trafiğin diğer araç kullanan kişilere bir şeyler öğretebileceğiniz bir yer olmadığını fark edin. Yanlış bir hareket gördüğünüzde derin bir nefes alın, geçip gitmesine izin verin. Stres yapmadığınız için daha iyi hissedeceğinize odaklanın. Şimdi tekrar edin. Pozitif duyguları seçiyorum. Trafikte yanlış davrananların plakasını alarak trafik polisine bildirmek en iyi çözüm olacaktır.
Gitmek istediğiniz yere gecikmek sinirlerinizi zorlayabilir ve vardığınız yerde üzmek istemediğiniz kişilere stres patlaması nedeniyle üzücü durumlar yaşatabilirsiniz. Siz hem bu anı hem de geleceği yönlendirebilecek güce sahipsiniz. Şimdi tekrar edin. Ben güçlüyüm. Trafiğe çıkma sebebi ne olursa olsun, nasıl bir kişilikte olursa olsun, yanınızda, önünüzde ve arkanızda duran tüm araçlardaki insanların da amacı aynı sizin gibi gitmek istedikleri yere ulaşmak. Şimdi tekrar edin. Tüm insanlarla her ortamda rahatım. Trafikte geçirilen sıkıntılı anlar gerçekten zorlayıcı olabilir. Ancak stresi azaltmak için bu anın nasıl tadına varabileceğinizi düşünün. Örneğin güzel bir müzik açarak yolculuğunuzu daha keyifli hale getirin. Ya da sesli kitap dinleyerek kendinizi farklı dünyalara taşıyın. Trafikte dururken farkındalığınızı artırarak çevrenizdeki güzelliklere odaklanın. Belki de gözden kaçırdığınız küçük detaylar size huzur ve mutluluk verecektir. Şimdi tekrar edin. Hayatın şu anda sunduğu basit zevkleri bulup zevk alıyorum. Hayat bazen beklemeyi gerektiren anlarla dolu. Önemli olan bu anları stresle değil, anlayış ve sabırla karşılamaktır. Trafikteki zamanı daha huzurlu geçirmek için çaba gösterin. Şimdi trafikteki arkadaşlarınızı selamlayın ve bu süreci birlikte geçirdiğinize odaklanın. Hepiniz aynı hedefe doğru ilerliyorsunuz ve bu yolda birbirinize destek oluyorsunuz.
Kırmızı ışıkta her durduğunuzda dikkatinizi dağıtmadan burnunuzdan derin bir nefes alın, ağzınızdan yavaş yavaş nefesi verin. Omuzlarınızı yavaşça yukarı doğru kaldırın ve sonra kaslarınızı gevşetin. Böylece vücudunuzdaki gerginliği azaltın ve sakinleşin. Şimdi tekrar edin. Sakin ve dikkatliyim. Trafikte insanlarla sürtüşmek yerine nezaketiniz, sabrınız ve kibarlılığınızla onları yaptığına utandırın. Her korna sesi sağlıklı nefes alışverişiniz için bir hatırlatma olsun. Şimdi tekrar edin. Başkalarına ve kendime şefkatliyim. Şartlar ne olursa olsun her anımız değerli. Zamanı huzurlu yaşamak, ruh halinizi keyifli hale getirmek trafikte de olsa tamamen kendi elinizde. Huzurlu ve güvenli sürüşler.